Bu dünyada güçlü olan ayakta kalmaz. Zeki olan kazanır ve ben onların arasındayım artık.
Geç kaldın.
İşim vardı.
Burası okul değil aslanım. Buraya geç kalırsan bedelini ödersin.
Bırak şimdi, ilk iş bu. Görelim bakalım ne kadar dayanıklı. Bu parayı beşinci caddedeki barut lakaplı kişiye götür. Yanlış yaparsan geri dönme.
Bakalım başarabilecek mi?
Bakalım, göreceğiz.
Elemanın yüzünü tuttu ama denemeden bilemeyiz.
Umarım yüzümüzü kara çıkarmaz. Öyle bir şey olursa işler değişir.
İlk veri kaydı başladı. Konum beşinci sokak, hedef barut, görev sızma devam ediyor.
O para tamam. Öyle Turgay çaylak mı gönderiyor lan artık?
Benimle ilgilenme, sadece işimi yapıyorum.
Adamım yürü.
Bu çocukta bir gariplik var.
Ses etme, işimize yaradığı sürece. Geç sen.
Teslimat yapıldı.
Bu daha ilk teslimat. Güvenilirliğini kanıtlamak için hiçbir şey. Otur.
Onların arasına sızdım ama biri fark etti bile.